Ee, hadi bir şu gö- görselimize bakalım. Bir V T R'miz var, ona bir bakalım.
Oraya kalkıyor, kafan sürekli bu tarafa dönük. Neyse yürü gidelim. Bölüm bitti, hadi çık, telefonda konuşuruz.
Ya bilmiyorum şu an. Şey, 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 sinir ettin çok beni ya.
Tamam o zaman konuşmayalım ya. O zaman sinir ettiysem. Sinir ettiysem konuşma.
Düzgün konuşamıyorsun çünkü İlayda benimle.
Neyin düzgününü anlatayım? Bana yapma dediğin her şeyin başrolündesin. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Yaparsan o zaman...
Yapmayanın...
Yaparsan o zaman son konuşmamız olur.
Tamam yapmayanın diyorum ben de. Benim karşımda ayna var ya. Böyle oturmuş yan. Kafasını çevirmiş. Bütün bölüm boyunca aynadan onu izledim. Bütün bölüm boyunca kız tarafına bakıyor. Birileriyle bakışıyor falan. Bütün bölüm boyunca ben birine selam vereceğim. Ben Oğuzhan'a merhaba deyince o yapamazsın, veremezsin. Senin ne samimiyetin var. Öykü Hanım.
Ben de çıkmışım, bilmiyordum valla. <laughs> Mevzuda olduğumu bilmiyordum. Tam göbeğindeyim.
Hayır bir de derdini anlatacak kimse bulamamış, direkt size dökmüş içine.
Ay böyle... Ben...
Ben de patladım.
Yok ben sordum ben. Ay, böyle gözü dönmüş fırlamıştı.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet gerçekten. Hemen kısaca özet geçiyorum. Şimdi Öykü Hanım, e, ben karşıda ayna var ya gala çektiğimiz yerde.
Evet.
Orada Görkem'in dün beli ağrıyormuş. O yüzden biraz bu tarafa doğru oturuyordu. Ben de o sırada aynadan ona bakıyordum. Görkem biraz böyle konuşan insanlar konuştuğu zaman o tarafa bakmayı seviyor ama şöyle çok takıntılı. Mesela benim Oğuzhan erkekler evinde yakın arkadaşım ve normalde çok sohbet ederim. Ama mesela onunla selamlaşırken bile el ele tutuştuğum zaman sinir oluyor.
Genel olarak ama bu.
O sana özel değil.
Normal.
Hani seninle daha yakınım ya erkekler evinde diğerlerine göre.
Yani bu olsa olmasa Ali Mehmet olsa da aynısını.
Aynen, sen değil yani.
Kişi özel değil evet.
Yok kesinlikle değil.
Genel tavrı bu. Tamam anladık.
Evet. Sonra Öykü Hanım mesela bana diyor ki selamlaşırken el ele bile tutuşma diyor. Yeliz elendikten sonra yanlış anlama yine senlik bir şey değil. Ben, hani böyle yanaktan yana öpüştüler. Ben yapsam var ya, ben geçen gün oyun oynadım erkekler evinde onu beklerken. Ona bile trip attı.
Trip atmadım.
Ama trip attı. Ne yaptı?
Orada hiçbir şey demedim ben. Sen anlamışsın.
E sonra arka akşam konuşurken akşam konuşurken de söyledim yani.
Halbuki atmışsın ama yani aslında. Ne? Hmm.
Ondan sonra Öykü Hanım ben dedim ki bir de şunu da istemiyorum. Şimdi sürekli bu tarafa bakınca biriyle göz göze gelecek, bir şey olacak.
Ha.
Biri gelecek bana diyecek ki bakıyor. Anladım çünkü böyle bu tarafa doğru ya. Ondan sonra Öykü Hanım bir şey olmasa da olacakmış gibi olacak. Hani.
Tamam ben o ruh halini anlamadığım için sana dedim ki abartma sen de ne yapıyorsun ya dedim ya.
Evet Öykü Hanım sizle konuşmadı.
Oraya dönmüş aynadan görmüşsün yani saçmalama dedim sana yani.
Evet.
Olayı büyütme de dedim.
Ama Öykü Hanım benim dün gerçi hala da belimde bir sıkıntı var. Bunu erkekler evindeki çoğu arkadaşım biliyor.
Kule gibi beş saat oturmuşuz <laughs> orada.
Evet, kule gibi beş saat oturdum. Belim artık şurada şimşek çakıyordu. Yani ben de artık böyle
Doğru söylüyor Öykü Hanım bu arada.
Bugün yerden diş macununu bile alamadı.
böyle yamuk oturdum kızlar tarafına doğru.
Arkadaşlar ben de aynı sandalyede oturuyorum. Hepimiz aynı durumdayız yani.
Ama ekstra sabahtan beri belim ağrıyordu benim. Hani sabah kulise geldim, felçli gibiydim sanki, eğilemiyordum,
Ha.
Evet evet.
şey yapamıyordum.
Hmm.
Hani orada da oturdum, zorluk çıkartmayayım, ilaç da alamadım doğru düzgün.
Kur'an çarpsın doğru.
O yüzden kızlar tarafına doğru dönük oturuyordum. Yani o, o yüzden de o tarafa...
Şey düşürdü, ben eğildim aldım.
Efendim?
Kuliste sen ne düşürdün? Diş macunu mu düşürdün?
Diş macununu da alamıyordu, yere düştü.
Ya hiçbir şey alamadım genel olarak. Kızlar tarafına doğru dönük olduğum için İlayda da yanlış anladı. Hep kızlar tarafına doğru dönüksün, işte bakışıyorsun.
Tamam, böyle olacaktın bak, böyleysen.
Dik duramıyorum ki.
Öne hayır, önüne baksın.
Böyle duracaksın işte.
Öykü Hanım'a doğru bak diyorum.
Bakmayacaksın, böyle bakmayacaksın. Böyle duracaksınız.
Kafan niye böyle? Öykü Hanım'a doğru bak.
Halının desenlerini ezberledim ben.
Kafan dik durmasın.
Onun, öyle. Ondan sonra Öykü Hanım çıkışta biraz tartıştık işte bu konudan. Sonra anlaştık.
Tabii beş kere kavga edip, dört kere kavga edip beş kere mi barışıyordunuz? Değil mi? Öyle bir durum var.
Bu aralar çok tartışıyoruz. İnişli çıkışlı.
E güzel, heyecanlı daha yani normal.
Ya,
Tabii birbirinizi tanıma aşaması değil mi?
Öykü Hanım çok benziyoruz birbirimize. Sadece onun verdiği tepkilerle çok benziyoruz.
O, o sıkıntı işte.
Yani ikimiz de buluttan nem kapan tipleriz.
Aa.
ya ben kavgamda kaçmak istiyorum daha çok ki kavga büyümesin. Ama bu gidişle kaçamayacağım.
Hmm.
Umarım patlamayız.
Öfken yakıcı mıdır yani böyle bir...
O konuda da fenayım.
Tabii balık çünkü yani kaçma sebebi.
Yani öfke kontrolü sorunu olan biriyim zaten. Hem kavgalarda da öyleyim. İlişki konusunda da öyleyim aslında. Yani bağırırım, çağırırım ama üzülmesini ya da yanlış lanse edilmesini...
Şimdi benim bu konuda benim bu konuda haksız olduğum hangi taraf var? Ben erkekler evine o şekilde dönük otursaydım yine aynılarını yaşayacaktık.
Ama ama ilk başta bana gelip sorsaydı mesela neden bu tarafa doğru dönüksün?
Yani e sordum.
Hayır, belimin rahatsız olduğunu şeyimiz daha sonradan sana söyledim.
Tabii kafan niye o tarafa dönük baykuş gibi bu tarafa bakıyorsun? Öykü Hanım'a doğru bak.
Yani o an öyle bir şey olabileceğini düşünmedim.
Peki.